Efendim, beklenti raporunda her pazartesi olduğu gibi Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizlerle birlikte. Tonguç Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, günaydın, iyi haftalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak haftaya şöyle bir genel girişi, beklentileri aktaralım istiyorum. Özellikle Çin tarafından gelen perakende satışlar, sanayi üretim verileri beklentilerin altında kalmış gibi görünüyor. Delta varyantı küresel piyasalarda, Asya piyasalarında biraz daha kendini göstermeye başladı gibi duruyor. Yükselen vaka sayıları, yeni rekor sayılar, tüm bu ayrıntılarla birlikte risk iştahı bu hafta nasıl olur? Değerlendirecek olursak ne dersiniz?
Evet, yani haftayı aslında geçen hafta kapanışında biraz e, şekillendi gibi gözüküyor. Yani özellikle bizim için tabii Fitch'in değerlemesi en azından e, görünüm ve notta bir değişiklik olmaması, neredeyse benzer söylemlerin Türkiye ekonomisi için e, devam ediyor olması bir yurt içi kapanışı Cuma günü gece yarısında aldığımızı söyleyebiliriz. E, aslında bu haftaya başlarken söylediğiniz gibi bir, bir nebze Japonya büyümesi hani ümitlendirse de e, hem Çin'den gelen veriler biraz e, sıkıntılı, yani sanayi üretim, perakende satışlar tarafında, hem de e, vaka sayılarıyla ilgili e, dünya genelinde bir beklenmedik, e, hani Amerika'dan bile işte tekrar bir dalga yaşayacağımızı çok tahmin etmiyorduk gibi açıklamalarla e, biraz da stresin arttığı bir haftaya başlıyoruz ama aynı zamanda E, bence Cuma günü e, aslında geçen hafta Amerikan enflasyon verisi, bir önceki hafta Amerikan tarım dışı verisinde olmadığı kadar e, Michigan Üniversitesi'nin açıkladığı o güven endeksi içerisindeki on bir puanlık düşüş e, Temmuz ayı içerisinde ve özellikle e, yani bu vaka sayılarının da bu döngüye denk gelmesi Ağustos ayının e, işte işlemleri devam ederken E, dolayısıyla sert bir e, görebildiğim kadarıyla Amerikan faizlerinde geri çekilme ve dolar endeksinde de son dönemde o artan ivmenin kaybolmasına neden oldu. E, dolayısıyla bu haftayı biraz geçen haftadan başlıyoruz diyebilirim. Yani daha zayıf bir dolar, daha düşük bir Amerikan e, faiz e, algısı e, ve bu haftada aslında biraz daha böyle sanayi üretimi, büyüme, e, enflasyon gibi İngiltere, Avrupa, Amerika'dan e, gelecek verilerle devam edeceğiz gibi gözüküyor. İşte çarşamba, perşembede hem e, Amerika tarafında hem de yurt içinde o toplantı tutanaklarını, merkez bankalarının yaptığı toplantılar sonrası göreceğiz. Salı günü Powell'ın konuşması ise yani bir nebze öğretmen ve öğrenciler üzerinden soru cevap şeklinde tüm ulus içinde devam edeceği için ben çok ekonomik bazlı bir e, toplantı olmayacağını düşünüyorum, açıklama olmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla haftanın verisi e, bu F O M C tutanaklarındaki üyelerin nasıl bir e, fikir e, devamında olduklarını ya da fikirlerini nasıl değiştirdiklerine yönelik e, işte küçük detayların takip edilmesiyle olacak gibi duruyor şimdilik.
Evet, şimdi burada aslında e, yine aldığımız veriler arasında Delta varyantı da e, etkisini göstermeye başladı dedik. İşte parakende satış ve sanayi üretim verisi, Çin'den gelen bu e, veriler hem beklentiler altında kaldı. E, bir miktar daha ülkelerde yeni rekor seviyelerde ve vaka sayısında, can kayıplarında e, dile getirilmeye ve açıklanan verilerde de bunu görüyoruz. Bugün kabine toplantısı var. Özellikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bir sunum yapıyor olacak. Burada da Türkiye'de de can kayıplarında bir yükseliş söz konusu, vaka sayılarında ciddi anlamda yirmi binin üzerinde test eden vaka sayıları söz konusu. Dolayısıyla tüm bu ayrıntılarla birlikte biraz daha önlemlerin sıkılaşıp sıkılaşmayacağıyla alakalı, en azından önümüzdeki süreçte aşılamaların ne aşamaya doğru geleceğine yönelik bir takım e, daha net sonuçların alacağı ve önümüzdeki süreci daha net bir resimle karşımıza koyulacak bir kabine toplantısı olacak sanıyorum. Dolayısıyla piyasalar bu hafta biraz daha hem dışarıdaki verilere hem de aynı zamanda içeride alınacak önlemler mi artık, bununla birlikte e, aşılama süreciyle alınacak kararlar mı etkili olacak? Yani tüm bu ayrıntılarla birlikte yurt dışı piyasalarına baktığımız zaman Tonguç Bey, burada e, Fed üyelerinden de yapılan açıklamalar var. Parakende, e, parakende diyorum pardon, artan vaka sayıları ile birlikte Fed'in e, teşvikleri geri alıp almamasıyla alakalı. Şunu sormak istiyorum öncelikli olarak Fitch Ratings'le başlayalım, Türkiye raporuyla başlayalım. Cuma günü raporu aldık. Evet, B B eksi ve not görünümü korundu. Fakat burada iç talebin yavaşlayan iç talep ve olumlu baz etkisiyle birlikte enflasyonun yüzde on altı nokta dokuza gerilemesini bekliyor. Şimdi ciddi bir gerileme aslında ve piyasa beklentisinin halen daha üzerinde gerçekleşen bir beklenti. Ne dersiniz Fitch raporu için?
Ee, yani ben Fitch'in açıklamalarını ya da o metin, işte açıkladığı metindeki detayları çok da e, şey bulmuyorum. Yani mesela bizim marj dışındaki açıklamalar içinde bulmuyorum. Gayet de, yani bu benim kişisel görüşüm. Hani şu anki mevcut durumu da özetlemiş bir rapor gibi gözüküyor ki bu açıdan baktığımızda belki de şu an için Türkiye'de en pozitif e, raporlayan diyelim ya da notlayan kurumların başında geliyor. Şimdi enflasyon E, beklentisi yüzde on yedilere yakın e, olması, yani şu anki görüntüye baktığınızda, son Haziran-Temmuz enflasyonuna baktığınızda, e, işte dışarıdaki hem enerji maliyetleri üzerinden hem içerideki kur hareketine baktığınızda, e, aradaki yirmi altı puanlık üfe tüfe farkına baktığımızda böyle çok e, tabii ki Merkez Bankası'nın enflasyon e, beklentileri içerisinde son revizyonun e, marjlarının dışında, yani alt ve üst marjının da dışında yüzde on dördünde e, neredeyse üç puanlık bir farklı üzerinde gözüküyor. E, ama e, yani şu an için Türkiye açısından baktığımızda bizim de zaman zaman işte kurum olarak ifade ettiğimiz hani o e, iyimser bir enflasyon beklentisi üzerinden değerlendirirseniz yüzde on beş on yedi arasında kalıyorsunuz. E, bunun yani en iyimseri tabii yüzde on beş gibi gözüküyor ama hani bu şekilde devam edersek, her ne kadar baz etkisi vesaire işte Ekim Kasım'da biraz daha yükselecek desek de e, bir değişim olmazsa, yani enflasyonu aşağı çekecek, e, bilmiyorum salgında olabilecek bir değişim olabilir. Ekonomik olarak hani küresel anlamdaki emtia fiyatları üzerinde bir değişim olabilir. İçeride talepte bir e, riskten kaynaklı azalma görebiliriz. Bu da fiyatları aşağı çekebilir. Yani bütün bunlara baktığımda e, çok da böyle uzak bir ihtimal gibi gözükmüyor. Hatta e, büyük ihtimal birçok e, dostumuz diyelim, ekonomistler ya da işte bu işte kafa yoran, yıl sonu beklentilerini şekillendiren kişilerin de e, yine de yüzde on yedi e, enflasyonu hani baktığınızda ortalamada çok da beklentinin dışında kalacak bir e, oran gibi durmuyor. Dolayısıyla e, hani bence makul seviyelerde açıklamalar e, veya beklenti diye düşünüyorum açıkçası.
Peki bununla birlikte içerideki fiyatlamalar biraz daha ve dışarıdaki fiyatlamalar öne geçecek diyoruz. Yani enflasyonda hem kurun geçişkenliği, kurdaki hareketlerin iç haber seyrinden daha çok aynı zamanda dolar endeksini de takip edebileceğimiz bir süreç. İşte Fed'in bundan sonraki hamleleri. Şimdi bununla birlikte Fed'in hamlesine geçecek olursak daha sonrasında aradan sonra dolar T L'yi de konuşmak isterim. Fed'in hamlesinde Kaşgar'dan yapılan güvercin Fed üyesinden yapılan bir açıklama vardı ve dolayısıyla kendisi der ki güçlü istihdam verisini birkaç ay daha o verilere, birkaç veriye daha ihtiyacımız var ki teşvikler geri çekilsin. Dolayısıyla biraz daha beklemeliyiz şeklinde. Delta varyantı bir taraftan da etkisini gösterecek mi, göstermeyecek mi? Bu ne kadar etkili olacak? Tüm bunları da bekleyen bir Fed üyesi var. Dolayısıyla ne dersiniz burada? Yani güvercin Fed üyesinden yapılan açıklamayla birlikte sizce bekler mi? Yoksa yaklaştığımız tarih var, yirmi altı yirmi sekiz Jackson Hole toplantısı. Dolayısıyla tüm bu ayrıntılarla birlikte değerlendirecek olursak sizin beklentiniz nedir?
Şimdi o kadar hızlı e, bu salgınla ilgili beklentiler değişiyor ki mesela özellikle e, hani tarım dışı istihdam ve enflasyon gerçekleşmesi sonrasında e, şunu da gördük. Yani vaka sayılarındaki artış, bütün aşılama çalışmalarına rağmen o yazı, e, yaratılan pozitif e, ki hepimiz tarafından da beklenti aynıydı, pozitif görüntünün yanı sıra Cuma günü bir anda işte bu herhalde tahmin ediyorum ki özellikle vaka sayılarındaki değişimle birlikte mesela Amerika'da bir e, güven kaybı olabileceği Ağustos ayı içinde e, Yani Temmuz-Ağustos geçişinde diyelim biraz daha net bir şekilde ortaya çıktı. Dolayısıyla e, eğer önümüzde şimdi kalan gün sayısı aşağı yukarı baktığımda on beş gün gibi düşünüyorum. Mesela Jackson Hole'da işte yirmi altı yirmi sekiz Ağustos gibi düşünürsek. Şimdi bu on beş gün içerisinde bu sabah Çin'de gördüğümüz veriler gibi e, özellikle Çin büyümesinin revizyonu sıfır nokta iki puan aşağı yapıldığı şeklinde e, gelecek işte sanayi üretimi, büyüme, enflasyon verilerinde Amerika'da veya Avrupa'da bu yavaşlama sinyalleri devam eder. Vaka sayılarındaki artış biraz daha risk teşkil eder duruma gelirse e, o zaman e, yani hem Powell'ın hem Yellen'ın hem de işte Kashkari gibi bazı güvercin e, üyelerin görüşleri daha fazla desteklenebilir. Mesela tutanaklarda çarşamba günü göreceğimiz belki o şahin tavır e, önümüzdeki dönemde biz daha o açıklamaları görmeden değişiyor olabilir. Ve Jackson Hole'da e, dur bakalım biraz daha bekleyelim. Ya dünyanın durumu tam olarak e, bizim varlık alımları azaltımı konusunda e, bizim istediğimiz seviyede değil denilebilir. Yani bunu özellikle Powell'ın e, şeyinden, yani o psikolojik e, piyasayı hazırlama e, konuşmalarından, duruşundan anlamaya çalışıyorum. E, o zaman ne olur? yirmi bir yirmi ikisindeydi galiba e, Fed'in Eylül'deki toplantısı.
Evet.
O zaman piyasa bir bekleyiş ve Eylül toplantısını görmek ister. Dolayısıyla son iki üç günlük gelişmeler biraz daha mesela süreyi ötelemiş gibi gözüküyor.
Evet.
Bundan sonraki bu hafta ve bundan sonraki verilerin Jackson Hole mu Eylül toplantısı mı olacağını biraz daha ortaya çıkaracağını düşünüyorum.
Evet. Evet, bununla birlikte şekillenen dolar endeksi ve dolar T L'deki hareketler ne tarafa doğru evrilecek? Tüm bu ayrıntıları kısa bir araya gidelim, aranın ardından konuşuyor olacağız.